Ey Aybüke, bundan sonra senin kralın benim. Ne desem onu yapacaksın, tamam mı?
Ya Babi Allah aşkına ya. Kime krallık yaptığını sanıyorsun?
Sana yapıyorum işte. Ben ne desem onu yapacaksın.
Koltuğun üstüne çıkınca kendini kral mı sandın ya?
Dur, nereye gidiyorsun? Kral git demedi. Gel buraya. Çabuk gel buraya. Gidiyor la. Aa, vallahi gelmiyor. Kız gitsene buraya. Orası çok tehlikeli, gitme oraya.
Ne oldu kralım diyordun. Korktun mu yoksa labubulardan?
Yok ya, ne korkacağım la bubudan. Ama oraya gitmesek iyi olur. Anam gidiyor vallahi. Gitme kız, gel gel. Boş ver. Duralım şurada hapishanede.
Geçtim.
<laughs> Anam gidiyor.
Şuna bak ya. Hem kralım diyor hem hapishaneye düşmüş. Bu nasıl krallık ki?
Ama şöyle bir durum var. E, hapishaneyle krallık. Ya sen nereye gidiyorsun acaba? Boş ver. Bu konuları boş ver. Gel bari beni takip et. Oradan çıkış yok herhalde. <laughs> Arkadaşlar.
Hapishaneden kaçmaya çalışıyorum. Ne yapayım?
Gel gel kaçalım. Bak oradan çıkışı bulmuş ya. Dur dur. Beraber gitmemiz lazım kızım. Çok korkuyorum ben. Tek başına gitme lütfen.
Korkma, baksana buralarda bir şey yok zaten. Sen beni takip et.
Hey. Anam para da kazandık. İyi la, kolaymış burası. <laughs> Arkadaşlar bir de labubudan korkuyor falan diyorlar. Ne korkacağım ya? Labubu falan yok ki burada. <laughs> Lay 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 lay.
Şuradan gidelim.
Hop, ikinci yere geçtik. Çok güzel. Üçüncü yere doğru. O ne lan? Aybük bence gitme. Aybüke.
Bak nasıl geçiyorum, gel şimdi.
Aybük. Bence gitme. Anam üstüne doğru uçuyor.
Merhaba.
Bu ne lan? Oğlum labubu. Anam öldürecek onu. Ay gitti gitti.
Görüşürüz.
Vallahi gidiyor. Aa, aa kaçtı la. Aha, arkadaşlar kaçıyor. Ana ne güzel. Ka- Aha, kaçamadı. Kaçamadı gitti. Abo benim üstüme geliyor. Ulan labubu ne yaptın Aybüke? Kaç. Demiştim. Bir de kral oldum. Sözümü dinlemiyor ki. Gelmeyelim dedim buraya. Sıkıntı olur dedim. Öldü işte. Aha Allah bebeler gitti. Lan ben de şuradan kaçayım. Ama onlar çok hızlı gidiyor. Ben gidemem herhalde. Labubu gelsene gelsene. <laughs> Dalga geçiyorum. Hey yo labubu. Geliyorum. Üstüme geliyor. Kaçalım kaçalım kaçalım. Gidiyorum. Şuradan kenardan gireyim arkadaşlar. Anam üstüme geliyor. Oy son anda kaçtım. Ha, arkadaşlar şuradan kaçabilir miyiz? Bence kaçarız. Vallahi iyi oyaladı baba. Ee, birazcık hızlı gitmem lazım. Oğlum bu çok çirkinmiş, gözlerine falan var. Oy. Üstüme doğru uçtu. Aybük gel yanıma. Buradan kaçmamız için daha çok çalışmamız lazım. Gel. Kankalar bugün Roblox'ta labubulardan kaçacağız. Hem de dokuz tane yer var. Onuncusu çok zor diyorlar. Bakalım oraya kadar gidebileceğiz mi? Bence gideriz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. O zaman artık çalışmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi speed training diyor. Hemen oraya geçelim.
Başlayalım.
Evet burada çok kişi varmış. Oğlum bir iki üç tane oyun sana şuraya ya. Herkes yan yana gelmiş. Abo. Şimdi burada dört çarpı kırk dokuz Robux'a hızlandırıcı var arkadaşlar. Onlara sonra bakarız. Aa üç tane şey verdi. Çevirme verdi. Güzel. Spinimiz de var arkadaşlar. Şu hediyelerimizi alalım şuradan. Hop çok güzel hediyelerimiz de geldi. Ee, o zaman şimdi çarkımız neredeydi? Çarkımızı çevirmem lazım. Bir de şundan alsam mı ki? Aybük nerede? İyi. Orada. Ah yanıma geldi. Merhaba Aybük, ne yapıyorsun?
Sen yine Robux Mobux bir şeyler diyorsun Babi.
Yok ya şurada şey Robux'ta kırk dokuz Robux onunla alakalı değil ya. Şey ben çalışıyorum şu anda.
Ne?
Ee, sen de koşar mısın ya? Durduğun yerde duruyorsun. Bir de spin geldi bana bedava. Sen de çevir, tamam mı?
Ben çevirdim bile.
Hop buradan bak gördün mü? yüz tane dolar geldi. Süpeyi bir daha çevirelim. Bakalım şimdi ne gelecek. Hadi oğlum bir tane pet gel. Bu ne lan? Sanation position diyor. Beynim yok herhalde. Ondan dolayı beyin verdin. Ne alaka ya?
<laughs>
Gülme gıcık. Bir daha çevirelim. Bakalım bu sefer ne gelecek arkadaşlar. Hop, yine para geldi. Tamam, keş güzeldir. Şimdi şurada shoplara bakalım. Bakalım burada neler varmış. Ee, bana bir de position vermişti güçlendirici arkadaşlar. Onlar burada mı? Hemen bakmam lazım. Aha vallahi vermiş. Tamam. Çarpı iki diyor. Oo, speedimiz artacak. Hemen bunu kullanalım arkadaşlar. Bunu da kullanalım. Süper. İki tane vermişti. İkisini de kullandık.
Bana hiç öyle sürpriz hediyeler gelmedi.
Eee sen de çevir işte. Benim şansımdan güzel şeyler geldi. <laughs> Şu anda nasıl hızlı koşuyorum görüyor musun? <laughs>
Gıcık, sen kesin Robux falan bir şeyler mi harcıyorsun?
Bak bak vallahi Robux harcamadım. Beni izle şimdi. Arkadaşlar koşuşuma bakın. Oy nasıl hızlı koşuyorum Aybük.
<laughs> Hareketlere bak ya.
Gel kız gel, sen de gel. Bakalım Aybük de koşabilecek mi arkadaşlar?
Dur geliyorum, azıcık daha çalışayım.
Yok yok çalışma çalışma. Gel beraber kaçmamız lazım. Geçsene kız.
Tamam hadi gidelim.
Tamam şöyle bir koşuşuna bak. Aa sen de hızlısın ha bayağı.
Bak bak bana bak.
İyi süper, gel gel. Şöyle üstlerinden zıplayalım arkadaşlar.
Atom karınca gibi koşuyorum.
Hop bir daha zıplayayım. Tamam bu sefer var ya ondan kesin kaçacağız. Nerede kaldı ya bu? Aybük neredesin? Seni bekliyorum. Ha tamamdır.
Geliyorum.
Şimdi bunu oyalamamız lazım. Ben sağa gideyim, sen soldan kaç, tamam mı? Hey yo hey yo gel buraya.
Tamam.
Aferin.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki bizi.
Ana kolaymış da bu. Yetişemiyor arkadaşlar. İlk bölümü geçtik herhalde. Hoppa tamam süper.
Orada bir hediye vardı uçan halı, gördün mü?
Hediye değil, Robux'ta satıyorlar onu. Biliyorsun Robux harcamak yasak.
Ben zaten Robux falan harcamam ki. Robux harcama işleri senden sorulur.
<laughs> Tamam. Şimdi buradan zıplamamız lazım. Anam yüksekmiş burası. Oy ben zıpladım. Gel.
Hop.
Ana gitti la aşağıya. Oğlum bir zıplarken baksana aşağıda bir şey var mı yok mu? <laughs> Arkadaşlar zıpladı. Şimdi buradan ben geçebilir miyim karşıya? Oy oğlum burası yüksekmiş ya. Tüh. Keşke gülmeseydik Aybüke. <laughs> Birazcık paramız birikti arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Yumurta açıyoruz. Aybüke görmeden açayım yumurtamı. Hop yüzük yumurtadan gelsin arkadaşlar. Oo konfeti geldi lan. Ne kadar renkliymiş bu. Arkadaşlar güzel bir tane petimiz oldu herhalde. Bir tane daha açabiliyoruz. Hop onu da açalım. Oo güzel. Bu da güzelmiş. Hemen şimdi onlar takayım. Bak Aybüke de gitti oraya. Ha. Hemen açacak.
Ben de şuradan açayım.
<laughs>
Bakalım ne gelecek bana.
Bak bak hemen gördün değil mi benim pet açtım, ondan dolayı gittin.
Ay bu çok güzel oldu.
Oğlum çok renkliymiş lan. Vallahi güzel. Bir tane daha açayım arkadaşlar. Üçüncüyü de. Hop. Oy unicorn çıktı. Arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Tamam. Şimdi çalışabiliriz artık. Şöyle geçelim hemen. Şöyle basalım. Hop tamamdır. Oo bu sefer var ya çok hızlı koşmaya başladım arkadaşlar. Ekip besleyelim. Tamam. Üç tane de taktık. Güzel. Burada da upgrade'lerimiz var arkadaşlar. Para biriktirdiğimiz zaman upgrade'leri de yapacağız. Gördüğünüz gibi level iki, level üç falan diyor. Şu anda paramız olmadığı için yapamıyoruz. Hop oğlum hep beraber aynı yerde koşuyoruz ya. Bak bir benim yüzüm çıkıyor. Bir Aybüke'nin yüzü çıkıyor. Bir başkasının yüzü çıkıyor. <laughs> Aybüke zaten hiç koşmuyor ki. Kızım birazcık çalış çalış koşman lazım.
Bir iki, bir iki, bir iki.
Ha?
Koş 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 Aybük koş.
Tamam çalış. Ana ben ne yapıyorum lan? Beynimi geliştiriyorum herhalde arkadaşlar şu anda. <laughs> Oğlum burada beyin geliştirme yeri varmış.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Be Aynen.
Meditasyon mu yapıyorsun?
Bir de şurada yapayım arkadaşlar. Şöyle, aa, anam ne oldu lan? Oğlum odaklanamadım. Meditasyon önemli bir iş arkadaşlar. Dikkatli yapmam lazım.
Hmm.
Oh.
Hmm, beynimi geliştiriyorum. Şu anda kimseyi görmüyorum. Kimseyi düşünmüyorum. <laughs> Arkadaşlar çok güzel lan. Beynimizi de geliştirdik. O zaman kaçabilir miyiz? Birazcık daha koşayım, ondan sonra kaçacağım. Nereye gitti lan bunlar? Arkadaşlar meditasyona girdiğim için şu anda kimseyi göremiyorum sanırım. Şimdi bir daha deneyeyim tek başıma. Bakalım nereye kadar gidebileceğim. Oo, bayağı hızlandım ha. Süper, atlayalım şuradan. Hemen geçelim arkadaşlar. Bu beni hayatta yakalayamaz. Çünkü çok yavaş. Buradan da çıkalım. Şimdi önemli olan buradan atlamaktı. Daha dikkatli atlamam lazım. Hop şöyle. Tamam, buradan da geçtik arkadaşlar. Çok güzel. Uy, burada geçtik. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum şuraya da atlayalım. Süper, son yere geldik. Vallahi ikinci bölümde geçeceğiz herhalde. Uf. Oğlum burası da çok yüksekmiş ya. O zaman çalışmaya devam. Şöyle geçelim arkadaşlar. Hop tamam, çok güzel. Şimdi şuraları birazcık karıştıralım. Bakalım buralarda neler vardı. Şuradan hediyemizi alalım. Süper, tamamdır. Başka ne vardı arkadaşlar? Şuradan Robux'ta alabileceğimiz bir şey var mı? Bu ne? Koruyucu diyor. Tamam, onu da kullandık. Burada bir de itemsler var arkadaşlar. Bunları sanırım bulmamız lazım herhalde. Oo.
Aa, gizli şeyler var Babi.
Aynen, onların hepsini bulacağız, tamam mı?
Tamam bulalım. Çok severim böyle ajanlıkları.
<laughs> Aa Aybük, sağ tarafa bakar mısın? Oradan kuş geçiyor.
Hani nerede Babi?
Bak bak yukarıda.
Ya göremiyorum. Nerede kuş?
Arkadaşlar çaktırmayın. Ha tamam, gitmiş gitmiş. <laughs> Şurada ekipliydim arkadaşlar. Robux'lu bir tane pet aldım. Bu ne lan oğlum? Neyi var bunun, bakayım bir çarpı yüz diyor. <laughs> Oğlum o zaman ben bunu her türlü geçerim arkadaşlar. Şu anda inanılmaz hızlandım.
Aybüke sen kuşa bakarken baba gitti oradan pet aldı biliyor musun?
Ne? Pet mi oldu? Gıcık Babi.
Anam lan oğlum, Mert sen de mi buradaydın gıcık? Aa yakalandık valla. O zaman ben kaçayım arkadaşlar. <laughs> Ben gidiyorum.
Görürsün sen gününü.
Yakalayabilirsen gösterirsin günümü. Oğlum çok hızlıyım lan. Vallahi süper gidiyoruz arkadaşlar. Allah yanlış da üstüne gelmeyeyim de. Tamam, burayı birazcık daha dikkatli geçmem lazım. Ulan Mert burada mı? Gıcık hemen beni ispiyonladı. Bakayım geliyorum arkadaşlar. Gelmiyor. Allah yanlış da aşağı düştüm. Geri çıkayım, geri çıkayım. Mert gel lan buraya. Oh vallahi atlayayım şöyle. Bir de atlayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan dikkatli geçmem lazım. Ne oldu? Ee, arkadaşlar. Aa benim koruyucum vardı. Ölmüyorum. Oğlum gizli bir yere geldim herhalde. Burada acaba itemlerden var mıdır ki? Onları araştırayım ben birazcık. Bakayım çıkabiliyoruz mu? Yok, buralardan da çıkamıyoruz. Oğlum kaldım tek başıma burada ya. Uf. Koruyucunun bitmesine de iki buçuk dakika var. E, ben burada bekleyeceğim mi? Yok, beklememe gerek yok arkadaşlar. Şuradan hemen bir tane reset atarsam bence ölürüm diye düşünüyorum. Tamam, şuraya çıkalım. Hemen gelelim. E, respawn diyelim, reset diyelim. Kendi kendimizi öldürdük, iyi mi? <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi tekrardan deneyeceğim. Oradan atlarken daha dikkatli atlamam lazım. Şöyle gidelim. Hoppa, duvara çarptık. Bir daha geçelim. Tamam. Şuradaki lavaboyu geçelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hoppa, buraya da geçtik. Şimdi acaba karşıya doğru zıplasam ne olur? Hop, aha zıplıyorum lan. Vallahi zıpladım. Oo, checkpoint üçe geldim. Burada ne var arkadaşlar? Burada mı geçebiliyoruz? Anam, burada geçtim. Oğlum yolu yarıladım neredeyse. Arkamızdan kovalıyor ama yetişemedi bana. <laughs> Bakalım burada neler varmış arkadaşlar. Buradan sağdan mı gideyim, soldan mı gideyim? Vallahi soldan gideyim arkadaşlar. Şöyle yavaş gitmem lazım. Allah, labubu var. Aa, oğlum cansızmış o. Korktum ha. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi acaba nereden gideceğim? Aa, buradaki canlı arkadaşlar. Aha vallahi item buldum arkadaşlar. Yeni bir tane item. Hemen şunu alalım. Çok güzel. Birincisini aldık. Süper. Buradan geri çıkmam lazım.
Nereye çıkacağız da? Oha vallahi gücüm bitti. Arkadaşlar beynimi birazcık çalıştırmam lazımdı. Hemen hızlı bir şekilde gücüm bitiyor. O zaman bu sefer ters tarafa gideceğim. Şuradan girelim arkadaşlar. Sağ sağdan girelim. Soldan gitmiştik. Burada bir tane cansız labubu var. Aha vallahi canlısı orada arkadaşlar. Allah geliyor. Lan burada bir tane daha item varmış. İkincisini de buldum. Hemen kaçalım, hemen kaçalım. Gelme abicim. Gelme. Tamam, çok güzel. Soldan gidelim. Hadi oğlum kapı nerede ya? Labirent yapmışlar. Allah burayı da geçtim vallahi. Oo ne kadar çok para biriktirdim ben. <laughs> Süper. Burada lavlar var arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım. Çıktı. Tamam şöyle geçelim. Hoppa. Az kalsın düşüyordum. Tamam sakin olmam lazım. Birazcık bekleyelim. Evet bir daha çıksın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bu sefer karşıya geçeceğim. Oğlum altıncıyı da geçeceğim herhalde. Geldim geldim geldim. Anam altıncı yere de geçtim. Oğlum çok iyi oldu. <laughs> Lan Mert oğlum altıncı yerde geçtim.
Abi helal olsun sana, ne kadar hızlısın sen.
Eee oğlum yapacak bir şey yok artık. Hızlandık. Burada geçmem lazım benim. Gel gel arkamdan gel, tamam mı?
Tamam abi, bekliyorum seni.
Hop şöyle gelelim atlayalım arkadaşlar. Geçtim geçtim geçtim. Hoppa geçtim arkadaşlar. Mert ana Mert gitti la. Mert geçemedi arkadaşlar. <laughs> Oğlum ben yedinci bölümü de geçtim. Kimseyi beklemem. Bana ne? Ben gideceğim arkadaşlar. Bu ne? La bu. Ne yazıyor lan? Labubu yazıyor. Oo parça parça labubu yazıyor. Anam enerjim bitti. Enerjim bitti arkadaşlar. Keşke enerjiyi doldursaydım birazcık. Geliyor mu? Oo burası da kilitliymiş lan. Allah vallahi tamam. Soldan geçtik arkadaşlar. Süper. Şöyle gidelim. Acaba buraya da mı geçeceğiz? Gelme oğlum gelme gelme labubu gelme. Çıkmam lazım. Anam yine kilitli yere geldim. Oğlum nereden gideceğim? Öbür taraftan mı gitmem lazım? Burada kaldık arkadaşlar. Birazcık enerjimiz dolsun ondan sonra gideceğim. Oha gizli bir şey daha buldum. Oo çok iyi. Bunu da alalım arkadaşlar. Anam. Oğlum aldım da beni yedi lan labubu. Oğlum nereden geldin sen? Ne güzel topluyordum ben bunları. Bu şimdi hiç olmadı arkadaşlar. Şimdi aldıklarımızı ve topladıklarımıza bakmak istiyorum. Şuradan gift var. Hediyemizi alalım bir. Tamam süper. Şuradan e, hemen neredeydi lan sen? Bir saniye. İtemler tamam. Aa bir tane bundan bulmuşuz. Bir tane bundan bulmuşuz. Sanırım bunlar bizim hızımızı arttırıyor. Oğlum benim zaten hızım çok yüksek ya. Ben nasıl gideceğim? Durduramıyorum ki kendimi. <laughs> Arkadaşlar rebirth yapsam mı? Bence yapmayayım ya. Onun yerine upgrade'lerimizi yapalım. Biraz güçlerimizi güçlendirdikten sonra arkadaşlar kalan paramızı da gidelim ne yapalım? Bence yumurta açalım. Evet yumurta açabiliyoruz mu? dokuz K'mız var. Tamam iki K'lıktan açabiliyoruz. Hemen şöyle iki tane açalım arkadaşlar şundan. Hop geldi. Zerbit. Tamam değişik bir şey benziyor. Okey süper. Bir tane daha açalım. Hop. Bundan da geldi. Tamam bir tane daha mı açsak acaba? Dur bir saniye durmadı. Şimdi şuradan hemen takalım petlerimizi. Equip best diyelim. Oo iki sıraya geçtiler arkadaşlar. Azıcık koşu yapalım arkadaşlar. Koşumuzu güçlendirelim. Birazcık da beynimizi güçlendirelim. Önemli. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Artık kaçabiliriz değil mi? Evet kaçmayı deneyelim bakalım kaçabileceğiz mi? Hop şöyle çıkalım arkadaşlar. Kendimi durduramıyorum ki. Zıplaya zıplaya gidelim süper. Zaten buraya geçmiştik. Hemen şöyle zıplayalım. Geçtik tamam. Şuradan karşıya karşıya atlamam lazım.
Takıldık ya. Ben niye takıldım burada arkadaşlar? Tamam dur bir saniye, tekrardan başlayacağım. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz arkadaşlar. Allah'tan Aybüke görmedi. <laughs> Oğlum çok hızlı gidiyorum. Aybüke ne yapıyorsun kız sen burada?
Ne yapayım? Kendi hakkımla buradan kaçmaya çalışıyorum.
Biz kimin hakkıyla kaçmaya çalışıyoruz? Allah Allah.
Senin gibi Robux harcamıyoruz biz.
Ya ama bir sorsana. Neden harcadım? Bir sor.
Neden harcadın?
E, çünkü çok ucuzdu. Ondan dolayı dokuz Robux aldım ya. Bak.
İndirimli şey görünce dayanamıyorsun değil mi?
<laughs> Evet. Bak sana yer göstereyim. Gel. Sen de geç. Hemen şuradan atlayacaksın. Buradan geçeceksin böyle. Bu kadar basit. Çok güzel arkadaşlar. Neyse Aybük gelene kadar ben burayı hızlıca bitireyim. Çünkü o geldiği zaman buraları büyük ihtimal karıştırabilirim arkadaşlar. Nereden geçmiştim ben az önce? Aybük'ün nazardaydı, gördünüz mü? Checkpoint de almadık hiç ya. Checkpointleri alabilseydik rahat başlardık. Şuna bak, <laughs> tek zıplayışta nereye gittim. Tamam arkadaşlar şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Hop tamam, ikinci yere geçtik. Oğlum gittik direkt. <laughs> Lavabonun üstüne atladık ya. Biz niye böyle yaptık? Tamam, daha dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle zıplayalım. Hop bir daha geçelim. Hemen buralar zaten çok kolay. Onun için rahat rahat geçiyoruz. Zıpla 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 zıpla. Şuradan bakmadan atladım. Tamam. Bu sefer de ben lavaboya yetiştim. Oğlum o kadar hızlı gidiyorum ki <laughs> lavaboyu kovalayamadım ya. Tamam arkadaşlar bu sefer geçeceğiz. Tamam söz. Şimdi buradan atladık. Güzel. Hemen buraya geçtik. Mükemmel. İkinci yerimizi de geçtik. Oğlum ne oluyor ya? Tamam birazcık daha sakin gitmem lazım sanırım arkadaşlar. Öyle gidelim. Buraları çok kolay bir şekilde geçiyoruz. Artık yeter. Oraya geçmem lazım arkadaşlar. Bekleyeceğim olmazsa. Oğlum test döndük bir saniye. Şöyle zıplaya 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 geçeyim. Vallahi atladım. Aha tamam yavaş yavaş. Aha geçtim. Vallahi geçtim tamam. Şimdi buradan sağdan gidiyorduk arkadaşlar. Şuradan sanırım sol tarafa giriyorduk. Orada e, labubu var. O zaman şuradan geçelim. Tamam burada geçtik. Evet burası da kolaymış. Ezberledik artık. Şimdi şurada bekleyelim birazcık arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Evet çıktığı zaman direkt koşacağım. Hadi oğlum hoppa geçelim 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 geçtim. Uy vallahi çok hızlı bir şekilde geçtim. Çok güzel oldu. Şurayı ben bir alayım arkadaşlar. altmış beş K diyor ama paramız yetmiyor. Üf ya ne güzel alacaktım. Tamam sorun değil. Buradaki hediyemizi alalım arkadaşlar. Güzel pet hediyemiz geldi. Hemen şuradan iki beş diyelim. Tamamdır. Şimdi hazır Aybük de burada yokken arkadaşlar siz de şu Aybük'ün kanalını bir üç yüz bin yapın, tamam mı? Ee, o da benden sürpriz olsun. En azından üç yüz bin olduğu zaman. Bak sen bana kızıyorsun ama benim sayemde kanalın üç yüz bin oldu derim arkadaşlar. Hava atarız, tamam mı? Herkes abone olsun. Şimdi buradan nereden gidiyoruz? Abi burayı bir değişik yapmışlar ya. Burayı bulamadım ki. Şuradan geçsek yok. Burası da değil. O zaman şöyle anam geliyor. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Allah nerede kaldım ben ya? Aha gizli bir şey daha var. Aa tamam almadım. Alamadım arkadaşlar korkudan. Tamam soldan gidelim. Abi çıkış nerede? Çıkışı bulmam lazım hızlı bir şekilde. Ee, bu diyor. Aha burası. Aa buraya ilk defa geldim. Ana aynı yere dönüp dolaşıp gelmişim la. <laughs> Mert yanlış yere gelmişim oğlum ya. Bulamıyorum çıkışı.
Abi döndün dolandın yine aynı yere mi geldin?
Hey lan niye dalga geçiyorsun? Çıkmam lazım buradan. Az önce sağdan gitmiştim, bulamamıştım. Buradan geçtim abi. Sol tarafa gideyim. Bakayım bir burada çıkış var mı? Aa vallahi bu sefer buldum. Aha tamam arkadaşlar yerimizi bulduk. Şimdi sekizinci yeri de geçtik. dokuz var ve on var. Buradan ne yapacağız? Yukarı doğru mu çıkacağız? Vallahi tehlikeliye benziyor arkadaşlar. Hemen çıkalım. Anam enerjim gidiyor. Enerjim gidiyor. Ne oluyor lan? Enerji bayağı azaldı. Bitmiyor, bitmiyor. Oğlum bitecek lan enerjim. Hadi oğlum hadi. <laughs> Oğlum çıkıcı bulamadım. Aa vallahi çıktım. Uy.
Geldim lan. Oğlum çıktım arkadaşlar. Süper oldu. İyi, son bir yer kaldı. Burası ne? Burada hapishaneye benziyor arkadaşlar. Burada da dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Her taraftan labubu çıkıyor. Abo üstüme doğru gelmeyin lan sakın. Tamam mı? Korkarım. Buradan da sağ yapalım, sol yapalım. Ee, buraya da geçtim. Ne oldu abi? Şuradan karşıya atlayayım. Bitirdim mi lan yoksa? Abi bitmiyor. Vallahi yol bitmiyor. Tamam, şurada da birisi varmış. Hemen geçelim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Buradan nereye gideceğiz acaba? Buradan da çıktım. Aa, vallahi çıktım. Ama şurada bir şey var. Şurada oh. Anam yok oluyormuş da burası. <laughs> Çıkışa gelmiştim. Artık yolları bildiğimiz için çok rahat bir şekilde çıkabiliyoruz arkadaşlar. Enerjimiz de bitmiyor. Hemen şöyle çıkalım. Bakalım Mert benim yanıma yanaşabilecek mi? O da geldi arkadaşlar az önce çıkışa kadar. Ondan sonra beraber öldük. Onun için şimdi hızlı bir şekilde gidip benim bitirmem lazım. Evet, buradan nereden gitmiştik? Sol tarafa mı? Yok, yanlış yere geldik. Allah, ölmeyelim arkadaşlar. Şöyle soldan mı gitmiştik? Oğlum yine aynı yere çıkışa geldik. <laughs> Oğlum yanımda geçip duruyor şu labubu, gıcık oldum ya. Ya bir gider misin? Vallahi bir gider misin? Hoh, tamam iyi geçtik. Oğlum ben soldan mı gittim, sağdan mı gittim? Nereden gittiğimi bilmiyorum ki. Ha, doğru yer. Tamam, buraya gelmiştik arkadaşlar. Az kalsın düşüyorduk. Tamam, daha dikkatli geçelim arkadaşlar. Şimdi buradan sağ yapalım. Oy, tamam. Lavabonun altından geçtik. Mükemmel oldu. Sanırım buradaydı çıkışımız arkadaşlar. Evet, burada durmadan geçmemiz lazım. Durduğumuz anda oyun biter arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçelim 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 geçelim. Almayacağım onu. Hoppa. Oğlum bir de son anda atlama koymuşlar. Allah'tan geçtim. Win diyor. Vallahi bitirdik. Arkadaşlar tek başıma bitirdim. Ne Aybük bitirebildi ne Mert bitirebildi. Çünkü ben proyum. <laughs> Vallahi tek başıma bitirdim arkadaşlar. Bir de Dünya iki diyor. Oo, burada Dünya iki varmış. Süper. Anam Mert de geldi.
Abi tek başına bitireceğimi sandın. Ben de geldim.
Aferin. Çok büyük bir iş yapmış gibi. En azından Aybük gelmedi arkadaşlar. İkimiz bitirdik. Gel la videoyu bitirelim. Arkadaşlar eğer bu videoyu çok like atarsanız ve kanala abone olursanız Dünya ikiyi de oynayacağız. Bu sefer Aybük'le beraber sonuna kadar gideceğiz. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
BABİ oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, BABİ oyunda, kocaman ailemizde. Anam.